Cuma gününün özelliği nedir?
Müslümanların dini bayramıdır.
Cuma günü özelliği şudur. Toplumun bir araya gelmesinden kaynaklanan bir davranıştır. Dayanışmadır, birlikteliktir, beraberliktir Cuma günü.
Mübarek gün yani, güzel bir gün yani.
Cem etmek. Cami zaten cemden geliyor. İnsanların birbirini görmesi, tanıması, hasta varsa ziyaret etmesi, birbirlerine yardım etmesi, toplanmak.
Kur'an okumalı, namaz kılmalı, dua etmeli. Başka ne olur?
E, Müminler bayramı. İbadetini yapacağım, namazını kılacağım.
İbadet, hayır hasenet, sadaka, bunlar yapılmalı.
Cuma gününün özelliği bütün Müslüman alemine güzel olmak, temiz olmak, Cuma sohbetlerini dinlemek, Kur'an okumak, tırnak kesmek, gusül abdesti almak, bütün büyüklerimizi ziyaret etmek.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bayram günleridir. Bütün Müslümanları günleridir. Cuma günlerimizi yavrum namazımızı kılıyoruz, ibadetlerimizi ediyoruz, Kur'an-ı Kerim'imizi okuyoruz. Fakir fukareler olsa da yardıma koşuyoruz. Kimsesiz olanlara yardımcı oluyoruz.
Müslümanların bayramıdır. Cuma namazına, Cuma'da okunan bütün sureleri, ayetleri okumamız gerekir.
Cuma günü dini bir gündür. Tırnak kesilir, gusül abdesti alınır, cuma namazı kılınır, cuma suresi okunur. Ee, Cuma günü selavat getirmek, Allah Resulüne sürekli anmak çok makbuldür, çok sevaptır.